Evet Şaban. Kamera diye bak.
Yok bir şey ya.
Yok bir şey derken?
15
Sivrisinek var, daha ne olacak?
Bu kadar sineğin yanında.
Evet. Oo, güzel. Güzel diyeceğim ama diğerlerine göre biraz küçük aslında.
Bakacağız. Ölçüyü alırız.
Beğenmezsek bırakırız. Evet, Arkum'dayız arkadaş. Ağırlıklı mırmır var. Ortalama 22-25 santim civarında. Gene ufaklar geliyor ama.
21 santimlik bir mırmır.
21 santim mırmır.
Bu mırmırı biz arkadaşlar.
Hakem! <laughs> Evet arkadaş.
Almanızı tavsiye ederim.
20 mırmır. Suya iade. Evet. Haydi büyüle gel. Teşekkürler Şaban Bey.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Sendek. Ozan arkadaşımızın oltasına geldi. Evet, yineden kurtar.
Bunu
Hadi bakalım, ver bana, ver. Ver.
Aldığımız yere. <laughs> Hop yallah. Hadi devam bakalım. Geri geldi bu ya.
Tut bakalım.
Tamam gitti. Gitti gitti abi, tamam.
Bitti mi? Arkadaşlar bir ufak mırmır. Yine suya iade. Evet. Hadi bakalım.